Yani ama bu çocukların bakıma ihtiyacı var. Bir anneye ihtiyaçları var. Beş çocuk. Beş çocuğun içerisinde de konuşulacak hiçbir mantıklı bir çocuk yok Ali Bey.
Şimdi, şimdi bakalım.
Şimdi özürlü olaraktan bunu görüyoruz. Ama özür e, devam ederse hepsi. on sekiz yaşında gencimiz çalışamıyor. Kimse iş vermiyor. Gözleri şaş. Ve e, dediği yani bakıma da ihtiyacı var. Sağlıktan geçmesi de mi gerekiyor?
Tamam.
Samandağ Huzurlu Mahallesi'nde yaşayan Sonsuz ailesinin dramı göz yaşartıyor. Beş çocuk anne ve babadan oluşan yedi kişilik ailenin neredeyse tamamı sağlık sorunları yaşıyor.
Eşin nerede?
Benim çocuğum, beş tane çocuğum var. Bir tane engelli bu. Sadece annesini çıkmak istiyor hapisten. Cezaevinde on dört Aralık. on dört Aralık nerede? Girdi. Ya ben bakamıyorum çocuklara.
Niye çocukların özürlü mü?
Bir tane özürlü var.
Ailenin kaldığı evse içler acısı. Okuma yazması olmayan anne Melihe Sonsuz cezaevinde. Sonsuz ailesinin komşuları bugüne kadar aileye kendilerinin yardımcı olduğunu söylediler ve yetkili birimlerin duyarlılığını istediler.
Beş çocuğu var. Vicdan sahibi olan bütün büyüklerime sesleniyorum buradan. Bu adam çocuklarına bakamıyor, çalışamıyor. İki tane özürlü var. Ee, genellikle çocuk gittiği yerden geri gelmeyi bilmiyor. Anneleri cezaevine girdiğinden beri bakımsızlar. Banyolarını, genel ihtiyaçlarını, temizliklerini, yemeklerini yapamıyorlar.
Sonsuz ailesinin sakinleri ve komşuları anne Melihe Sonsuz'un tutuksuz yargılanmasını talep ediyor.
Bir de e, annesinin okuma yazması yok. Okuma ve yazmasından dolayı kaybetti.
Kendini savunamadı mı diye.
E, savunamadı, gelen kağıtları e, oku, okumadan yırtıp attı. İfade e, hatasından iki yıl yirmi iki ay ceza aldı. yirmi iki ay içerisinde bu çocuklar mahvolur. Kesinlikle yani ölüme bile giderler. Çocuk gittiği yere geri gelmeyi bilmiyor Ali Bey. Vicdan sahibi olan herkese rica ediyorum. Bu kadına yardım etsinler ve dışarıdan hükmünü sürmesini istiyoruz.
Evet, tutuksuz yargılansın.
Evet, ya tutuksuz yargılansın. Biz yani suçu kabul ediyoruz. Adaletimize de saygımız sonsuz. Ama
Bir suçu bir suçu varsa da tutuksuz yargılansın.
kesinlikle yani ama bu çocukların bakıma ihtiyacı var. Bir anneye ihtiyaçları var. Beş çocuk. Beş çocuğun içerisinde de konuşulacak hiçbir mantıklı bir çocuk yok Ali Bey.
Şimdi, şimdi bakalım.
Şimdi özürlü olaraktan bunu görüyoruz. Ama özür e, devam ederse hepsi.
Baba Emin Sonsuz ise sağ ayağında teşhisi konulamayan bir hastalıkla boğuşuyor.
Babaları genel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Babanın ayağı kangren hastası olduğu için özürlü çocuğun arkasına koşamıyor.